Bugün diye adlandırdığımız şey, geçmiş ve geleceğimizin toplamıdır. Yani geçmişimiz elimizden uçup gitmiş, kaybolmuş bir zaman değildir. Şimdiki zamanın içinde duran, bekleyen bir şeydir. Bu duran şeyin bilinç olduğunu ve aynı zamanda belleğimizi de kapsadığını bu hikayeleri yazmak için sandalyeme oturduğum her seferinde hayretle fark ettim. Ön sözünde bu satırların yer aldığı Peri Gazozu adlı kitap, doktor, senarist, oyuncu ve yazar Ercan Kesal'ın anılarından oluşmaktadır. Anlatılan kısa hikayelerde yazarın yaşamından parçalar buluyoruz. Eser otobiyografik olsa da yaşananlar kronolojik olarak sunulmuyor. Çocukluk ve öğrencilik yılları ile iş yaşamından hatırda kalanlar bir arada ortak bir tema etrafında anlatılıyor. Yazarın çocukluğu İç Anadolu'da bir kasabada geçer. Hayatın bütün zorluklarına rağmen çocuklukta kurulan hayaller, merak ve öğrenme heyecanıyla okunan kitaplar, arkadaşlarla geçirilen vakitler, yüzme, sinemaya gitme, gazoz satma, top oynama ve daha nice keyifli günler mutlulukla anılır. Yazar tıp fakültesinden mezun olduktan sonra meslek hayatının uzun bir dönemini İstanbul'a gelinceye kadar taşrada doktorluk yaparak geçirir. Anadolu'da, bozkır kasabalarında hem çocukluğunun hem de mesleki yaşamının içinden tanık olduğu insan manzaralarına yer verir. Ceket Çıktığında başlıklı bölüm doktorluk yaptığı yıllardan okumaya değer şöyle bir parça barındırıyor.
Köye vardık. Veteriner ve ekibi muhtarın geniş avlulu evine yerleştiler, biz de ilkokulun bir odasına. Çocukları bekliyoruz. İlk bir saat içinde, sadece öğretmenin çocuğunu aşılayabildik. Dışarı çıktım, etrafa bakınıyorum. Muhtarın evinin önünde uzun bir kuyruk var. Köydeki bütün köpekler sırada. Bizim veterinerin işi başından aşkın. Sağlık memurunu camiye gönderip müezzine anons yaptırıyorum. Muhtarın kızlarından biriyle, köy bekçisinin küçük oğlan geliyor. Başka da yok. Öğleye doğru, köyün içinde dolanmaya başladım. Hasat zamanı, ahalinin çoğu tarlada. Köpek aşılatmak için sırada bekleyenlerin dışındaki herkes çalışıyor. Çok çocuklu bir tarlayı gözüme kestirip saldırıyorum. 6-7 yaşlarında kara kafalı bir oğlan, ne olduğunu anlayamıyor. Kucağıma aldığım gibi okula. Öbür sefer, yanıma Erdinç'i de alarak gidiyorum tarlalara. Çocuklar haberi almışlar, bizi görünce kaçmaya başlıyorlar. Sürek avı taktiğini güdüyoruz. Erdinç'in kovaladığı çocukları ben çeviriyorum. Biz çocuklarla tarlanın içinde boğuşurken, anne babalar sessizce izliyorlar vaziyeti. Bir saat içinde 9-10 çocuk daha yakalayıp aşılıyoruz. Geriye kalanlarla işimiz daha zor ama.
Hem yaşça biraz daha büyükler, hem de iyice deşifre olduk. Tarlalara kaçıncı gidişim hatırlamıyorum, bir ara, kenarından küçük bir derenin de aktığı geniş bir tarlaya daldım. Gözüme 3 kişilik bir grubu kestirmiştim. Dereye kadar kovalarsam orada yakalarım diye düşünüyorum. İki tanesini Erdinç yakalamış, ellerinden tutmuş götürüyor. Bir tanesi dişli çıktı, iyi kaçıyor. Bir ara iyice yaklaştım ve eski ceketinin sırtından yakaladım. Tam sevinirken, birden sırtındaki ceketten sıyrılarak elimden kurtuldu. Elimde ceket kala kaldım. Kuyruğunu bırakan kertenkele misali, tepeye doğru hızını kesmeden koştu gitti. Yanıma gelen Erdinç'e gülerek soluk soluğa konuştum. Tamam, bunu bırakalım. Ceketi çıkardı artık, özgürlüğü hak etti bence.
Bu kısa parça yazarın Türkçesi, üslubu ve insana yaklaşımını anlamak için yeterli sanırım. Anılarıyla birlikte yazar, kitabında belli dönemlerdeki siyasal ve toplumsal olaylara da değiniyor. 3 Fidan, 12 Eylül 1980 darbesi, sağ-sol olayları, Madımak yangını, ayrıca toplumun onulmaz yaralarından kadına şiddet, cehalet, erkek egemen yaklaşımlar da bunlardan bazıları.